Clinique'in Black Honey'sini aldım kızlar. Gloss olan değil. Ruj olanına gittim aldım. Black Honey sıfır altı Almost Lipstick. Muadilini almadım. Ben muadilleri kullanmayı sevmiyorum. Çünkü benim bir tane cildim var. Her şeyden kısarım ama cildime yatırım yaparım diye düşünüyorum. Öyle söyleyeyim. Şimdi koklayacağız. Çok viral olunca aslında almayacaktım. Sonra almak istedim. Baktım rengi çok güzel gözüküyor bana. Dedim ki ben bunu gece dışarı çıktığımda, gündüz, kahvaltıda, yatarken, teheccüd vakti sonra <laughs> her yerde sürerim diye düşündüğüm için gittim aldım. Yapmayacağım. Bir şey güzelse güzeldir. Değilse değildir. Abartmaya, yalan söylemeye gerek yok. Böyle güzel gözüküyor. Yapısı çok güzel. Böyle dudak şeyleri var ya, nemlendiricileri. Onlar gibi bir yapısı var. Çok sevdim. Renk tonu da güzel. Çok bozmadı. Hani böyle bordo gibi değil. Pembe gibi de değil. Ama bir kat daha süreceğim. Neden olmasın? Neden sürmeyelim? Ama bunu bu şekilde ben gün boyu sürebilirim. Bunu çok fazla yanıma taşımamam gerekiyor. Çünkü <laughs> güzel para. Güzel bir para verdim buna, o yüzden sürekli tazelerim diye düşünüyorum. Şöyle göstereyim. Ay çok hoş. Yapısı da, yapısı çok hoş gerçekten de. Hani siz seversiniz sevmezsiniz bilmiyorum ama hoşuma gitti, öyle söyleyeyim. Ben bunu sürekli sürerim. Güzelmiş yani. Paraya değer mi? Bilmiyorum. Ama şunu düşünüyorum. Ee, şey, para algımız çok bozuldu. Ne ucuz ne, ne pahalı çok karar veremediğimiz için bu tarz bir şey şu anda pahalı mı değil mi ben tam olarak bilmiyorum ama aldım. Ve zevkle kullanacağımı düşünüyorum. Bu videoda bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.